Hepinize selam arkadaşlar, ben Ali. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Kamerayı şöyle temizleyeyim. Evet dostlar, bugün Resident Evil 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ekran kaydına başladım ve story devam dedim ve arkadaşlar oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomu beğenirseniz videomu beğenmeyi ve alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ise oyunumuz açılsın ve bakalım bu bölümde neler olacak. Bu tarz oyun videolarının devamını gelmesini istiyorsanız videonu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Şu an bayağı ışık düştüğü için biraz böyle bulanık olabilir görüntü, neden bilmiyorum şu an. Neyse. Şu an arkadaşlar oyunumuza devam edelim. Oyunumuz yüklendi. Allah aşkına ya, ne alakası var ya bununla onun ya.
Creepy ass stalker. You want stars? I'll give you stars.
Gel. Hay şey yapıyor ya, üstelik korunuyor, şuna bak. Ay vuramıyoruz, dur bakalım. Oğlum kızım şeyi bırak. Hayda bak yine ya, yine ya. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk çabuk. Oğlum hadi. Hay ben senin oyununu.
This might work.
Senin. Hadi kızım lütfen citle ya, lütfen lütfen. Allah'ıma şükür geçtim. Şükür. 5 dakikanın sonunda bir yolu geçtim de dur bakalım şey. Canımız da yok ya bizim. Kapat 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 kapat. En azından burayı kıramaz sanırım. Hadi bakalım. Hızlıca devam ediyoruz oyunumuza dostlar. Da Carlos kapalıymış şura.
Carlos, do you copy? Carlos! Oh, shit. Oh, I need to find another way out.
Tamam. Şu an ne yapacağız? Bir dakika. Şu an nereye gidiyorum ya ben? Oha, aşağıya indim.
Oh, what was that?
De doğru mu indim, yanlış mı indim bilmiyorum ki. Bu ne? Anladım. Buraya bir şey takacağız da enerji gibi bir şey olacak.
Door won't budge. Looks like it needs a power source.
Anladım. Şu an şuradan çıkış yok. Tamam. Okey. Peki şurada ne var? Oy, hadi bakalım.
Oh, God. I'm definitely burning these clothes.
Ya çok şey oldu bu. Anasını bu ne? Oy bu ne lan? Kaç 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 kaç, bu ne? Allah'ın belası, o ne öyle? Orada patlasın.
What the fuck was that?
Ay ben senin. Öldü mü ya? Öldü mü? Bilmiyorum şu an. Hiçbir fikrim yok. Şu an nereye gidiyorum onu da bilmiyorum. Umarım doğru yoldayız. Daha bu ne ya, yine çıktı. Allah'ım manyağı. Çık git buradan. Öldü mü? Öldü. Tamam, ulan canımız yok mu ya? Üf, ya. Ne? <laughs> Okey, bunu aldık. Tamam. Şimdi geri dönüş yapıyoruz hızlıca. Aç kapıyı. İn aşağıya. Şimdi yolu bulalım. Hadi bakalım, hayırlısı. Yolu bulmalıyız da. Nasıl bulacağım bilmiyorum. Allah belanı versin senin. Ay ne yaptı lan bu? Tamam, şunu yok ettik. Okey. Şimdi hızlıca geri dönüş yapalım. Ki videomuz sıkıcı olmasın. Allah'ın belası, korktum ya. Öldü mü? Ölmedi. Bir daha vuralım. Evet, öldü. Hızlıca yukarı kalkalım. Hadi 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 hadi, yapabilirsin kızım. Hadi koş. Allah'ın belası. Dur bakalım. Şuraya <clears throat> şu bataryayı takalım. Tamam, hızlı kapıyı açtık. Şu an burada bir şey yok. Okey. İliştim. Şuradan yukarı çıktı. Allah'ın belası, yine mi bu ya? Evet, git buradan. Dur bakalım ne var burada. Aa, yine bakteri bulmalıyım. Şu an bir dakika, şurası neresi?
Okey, şu an başka bir yola gidiyorum sanırım. Yok ya, geldiğim yol. Oha. Ha doğru, o ne alakası var bunun Allah aşkına ya. Dalga mı geçiyor benimle? Ya o zaman şey bulmamın bir anlamı yoktu ki. Nasıl bir salaklıktır bu? Aa dur bakalım, şey yapabilir miyim? O kapı açıldığı için o zaman oradaki bataryayı buraya takabilir miyiz? Dur bakalım. Şurada olan bataryayı alalım. O kapıyı kilitledim. Okey. Şu an şuradan devam edelim ve şu bataryayı nereye takalım? Şuraya. Hızlıca bataryamızı taktık. Kapımızı açtık. İçeri girdik ve odadayız. Yes. Bu ne? Hip drop. Evet. Üçüncü bir çantamız oldu. Dördüncü mü, üçüncü mü bilmiyorum. Ona gerek yok. Başka ne var burada? Burada başka bir şey yok ki. Var mı bir şey? Yokmuş da. Aa, şu an gereksiz bir şey oldu şu an. Şu an nereye gideceğim? Bir dakika dur. Oradan geldik. Şuraya gidiyoruz sanırım. Da. Allah Allah. Yine mi aynı yol ya? Aynı anlamadım ben şu an. Ha, merdiveni açtık. Tamam. Ama aşağıda bir oda var. Onun için de şey lazım. Evet doğru. Yukarı çıkalım hemen hızlıca. Oradaki şeyi alalım. Küt şeyimizi. Şu neydi? Bataryamızı alalım. Şuradaki bir bataryamızı aldık. Tamam, hemen hızlıca oradan aşağıya. Ve en sonunda oraya gideceğiz de. İnşallah yanlış gitmiyorum. Buraya girdim mi ben? Girmedim, anlamadım şu an. Yok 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 yok. Bir dakika ya. Buraya girmedim ben. Ha doğru, Carlos.
Carlos, can you hear me now?
Devam ediyoruz.
Jill! Oh, thank God. Everything okay?
Tamam, tamam.
Yeah, I'm alive. I lost him.
Yes.
Great. The subway's ready to go.
Tamam.
We'll leave as soon as you make it back.
Oy, dışarı çıktık sanırım. Hızlıca kalkalım. Anasını. Oy, kafamızdan. Bu nasıl? <laughs> Bu nasıl bir şeydir ya? Oy, bu ne? Allah'ın belası, o ne? Koş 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 koş.
Oğlum ben de tık tık. Senin ben zombi ağzını diyeyim. Oğlum yaka yaka geliyor valla. Koş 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 koş. Kapa kızım, kapa kapa kapa. Geliyor geliyor geliyor. Yandı yandı yandı. Oh mis. Kapıyı kapadık, güzel.
It can use weapons?
Şimdi şuradan devam edeceğiz. Oyunda şey var. <laughs> Ne var bilmiyorum. Şu an devam edelim. Ne yapıyoruz dayı? İşte şu an böyle patlatmam yok mu ya? Senin de orada patlatmam yok. Ha ha ha. Yandın mı? Yan. Allah'ın belası onu. Ne oluyor lan? İyi, kapıyı kırdı. Dur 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 dur. Şu an şurada iliştim.
I gotta get out. Quick.
Yan baba gangster. Yan lan yan. Allah'ın manyağı. Dur bakalım şu an. Hold. Tahtaları yakacağız, yıkacağız ve devam edeceğiz. Yes. Muazzam bir plan. Ve buradan da yukarıya. Hadi bakalım. Ne oldu? İyi. Yaktık. Dur bakalım hemen hızlıca şöyle bir kalkalım. Vay anasını. Hadi kızım hadi yapabilirsin. Atla. Bu nasıl fantazi ya? Bunlar nereden girip nereden çıkıyor? Allah aşkına. Yandı yandı yandı, her yer yandı. Ay. <clears throat> Şu an atlayacağız mı bilmiyorum ama bina yandı. Hadi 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 hadi. Hadi. Kalk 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 kalk. Hadi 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 yapabilirsin. Yanma. Yanma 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 yanma. Senin iliştim orada. Şu an hızlıca devam edelim. Ve binanın üstüne çıktık. Tamam. Tamam. Yine başımızın belası geldi. Anladık.
All right, let's do this.
Ne yapacağız?
Oh, it's still kicking?